Aa, Kamboçya'ya seyahat etmeyi planlıyorsanız ülkenin sağlık sistemi ve dikkat edilmesi gerekenler hakkında bilgi sahibi olmak önemlidir. Aa, Kırsal bölgelerde sağlık hizmetleri genellikle uluslararası standartların altında kalır, altyapı ve uzman eksikliği yaygındır. Büyük şehirlerde ise hijyen seviyeleri yüksek özel hastaneler ve klinikler bulunur. Ancak bu kurumlar pahalıdır. Bir gecelik yatış yaklaşık bin dolar, doktor vizite ücretleri ise elli yüz dolar arasında değişebilir. Yerel halkın sağlık sigortası kullanımı azdır. Bu nedenle masraflar doğrudan ödenir. Um, e, seyahat öncesi kapsamlı bir sağlık sigortası yaptırmak büyük avantaj sağlar. Ülkeye girişte aşı zorunluluğu yoktur fakat bazı bölgelerden gelenler için sertifika istenebilir. Musluk suyu içilmemeli, şişelenmiş su tercih edilmelidir ve sokak yemeklerinde hijyene dikkat edilmelidir. Covid on dokuz için aşı sertifikası ve antijen testi gerekebilir. Tüm bu noktalara dikkat ederek Kamboçya seyahatinizi daha güvenli ve sağlıklı bir şekilde tamamlayabilirsiniz.